Fay hattı var. Birkaç kilometre ötesinde fay hattı var. Hayır buraya yapılacak diye diretiyorlar. Kime ne söylüyoruz? İstanbul deprem bölgesi, İstanbul'u bekleyen bir deprem var. Kanal İstanbul yapılacak, yapılacak, yapılacak diyorlar. Niye? Katar Emir'in annesi de o güzergahtan arazi almış ya, yapılacağına inandığı için. Uluslararası bir projedir Kanal İstanbul diyor Ulaştırma Bakanı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken mecliste Ulaştırma Bakanı cansiperhane Kanal İstanbul'u savunuyordu. Oh demedi İçişleri Bakanı gibi de oh oh demeye getirdi. Yapılacak işte diyorlar.
Kanal İstanbul bir dünya projesidir. İstanbul Kanalı ve oluşturduğu ekosistem sayesinde Türkiye bilimin, teknolojinin, sanatın ve ekonominin kalbi olacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hayalim Ekrem İmamoğlu'nun cinayet dediği Kanal İstanbul projesiyle ilgili son açıklama Adil Karaismailoğlu'ndan geldi. Bakan Kanal İstanbul'un bir dünya projesi olduğunu söyledi.
İstanbul Kanalı bu planın en önemli yapı taşıdır. İstanbul Havalimanı, karayolu ve demiryolu bağlantısı, lojistik merkezleri ve buradan geçecek bir su yolu olacak.
Ve yap işlet devret modeli. Bakan kürsüde projeleri savundu. Muhalefet kamu özel işbirliğiyle yapılan projeleri eleştirdi. Tansiyon yükseldi.
Gerçek veriler burada. Sizlerle paylaşıyorum. Pandemi rağmen garanti sayılarının hepsi üzerinde gerçekleşiyor. Bunu kullanan bizim vatandaşımız.
Türkiye'de neden ekonomik kriz olduğunun yanıtı işte bu üç kelimede saklı. Yap, işlet, devret.
Rakamlar burada. Nereden uyduruyorsunuz? Hayretler içinde izliyoruz.
Şimdi size bu rantı, bu talanı resmi verilerle ispat edeceğim. Örnek Osman Gazi Köprüsü. Maliyeti 1 milyar 300 milyon dolar. Şirketin elde edeceği kar %600. Yani 6 köprü parasıyla sadece bir köprü yaptınız.
Arkadaşlar bakın, yanlış bir şey söylediğim zaman özür dilerim ben.
Sayın Bakan, siz de üslubunuza dikkat edin lütfen.
Tamam mı? Ama sabahtan beri burada yalanlar konuşuyor burada ya.
Sayın Bakan.
Sabahtan beri açık söyleyeyim.
Sayın Bakan.
Burada rakamlar burada. Rakamlar burada.
Sayın Bakan.
Rakamlar burada.
Önemli olan bu projeye milletin ödediği para, geçen geçmeyen bir ne kadar hazine ödedi, ne kadar millet ödedi değil. Önemli olan buna milletin ödediği para.
Ödüyoruz, ödemeye de devam ediyoruz. Vergi daireleri tıklım tıklım dolu. Borcunu yapılandırmaya çalışan vatandaş var. Vergi vermek elbette bir vatandaş olarak ödevimdir diyenler var. Ancak bu paraların nereye nasıl harcandığını da soracağız elbette. Zira harcanan para hepimizin parası.